Dünyada ve bölgemizde yaşanan gelişmelerin yarattığı risk, tehdit ve belirsizlik ortamı, asil milletimizin hak ve menfaatlerini daima güçlü bir şekilde korumamız gerektiğini ortaya koymaktadır. Bu kapsamda gücünü asil Türk milletinin sevgisi, güveni ve duasından alan kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri, vatan savunması görevini yurt içinde, hudut hattında, sınırlarımızın ötesinde Irak ve Suriye harekat alanları ile mavi ve gök vatanımızda ecdadına layık olacak şekilde onurla, gururla, başarıyla yerine getirmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizin asıl gücü olan vatandaşlarımızın da önceden kayıt yaptırarak yerli ve milli ürünlerimizi uluslararası sahneye çıktıkları bu platformda görebilmelerine imkan oluşturmayı amaçlıyoruz.
İstanbul Fuar Merkezi'ndeki bu fuarımızı ayrıca Atatürk Havalimanı, Ataköy Marina ve Wow Convention Center olmak üzere dört farklı lokasyonda gerçekleştireceğiz. Açılış törenleri ve lansman alanlarıyla dünyanın en özgün konseptine sahip olacak bir fuarın gelişimini yapmaktayız.
Çok heyecanlıyız. Bugün iple çekiyorduk. Bugün tanıtım programımızda hem Sayın Genelkurmay Başkanımızı, Savunma Sanayi Başkanımızı ve sektörün tüm temsilcilerini ağırladık. Yeni konseptimizi anlattık. Sizin de sorunuzda olduğu gibi yeni dönemde idef iki bin yirmi beşte inşallah İstanbul Fuar Merkezi, Atatürk Havalimanı, Ataköy Marina ve Vav Kongre Merkezi'nden oluşan dörtlü bir fuar alanımız var. Bu büyüyen alanda inşallah daha fazla katılımcı firmaya ev sahipliği yapacağız. Ama en önemlisi konseptimizi yeniledik. Bir açılış törenimiz olacak. Atatürk Havalimanı'nda burada statik olarak sergilediğimiz ürünleri aslında geçit töreninde çok kıymetli heyetlere, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yabancı heyetlerimize ve katılımcılara sergileme imkanı bulacağız. Yine katılımcılar istedikleri kara araçlarını içine binip deneyimleyebilecekleri parkurlar oluşturuyoruz. Hava gösterileri olacak, denizde gemilerimizin ziyaretleri olacak. İnşallah yepyeni konseptiyle idef iki bin yirmi beş önümüzdeki sene çok daha fazla sayıda misafire kapılarını açacak diyorum.
Bu aslında son on beş yılda Türkiye'nin başta savunma sanayi olmak üzere uzay ve havacılık alanında geldiği noktayı bize gösteriyor. Türkiye özellikle başta yerli ve milli teknolojiyle, sanayisiyle ve şirketleriyle dünyada artık savunma sanayinde oyun kurucu ve kuralları koyucu bir pozisyona yükseldi. Bunu çok kıymetli buluyoruz. Tabii bunu yaparken de endüstrinin bu noktaya geldiği bir sektörde bizim mutlaka mutlaka bu işin ihracatını ve ticaretini geliştiren en önemli faaliyetlerden bir tanesi fuar faaliyetleri. Fuar etkinlikleri aynı zamanda da sektörlerin gelişimindeki en büyük itici güç. Tabii bu anlamda idef fuarı on yedincisini inşallah iki bin yirmi beş yılında Temmuz ayında burada İstanbul'da hayata geçireceğiz. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfımızın sahibi olduğu bu fuar yeni konseptiyle tüm dünyadaki paydaşlara, sektörün oyuncularına burada kendini gösterme imkanı bulacak.